PHP ile çalışabilmek ve bu eğitimdeki kodları test edebilmek için 3 ayrı web sitesinden program indirmeniz gerekiyor. Bir tanesi ApacheFriends.org sitesi. Buradan download diyerekten bir program indireceksiniz. Bu programı kurulumunu yaptığınız zaman Windows için sizin için Apache sunucusunu, MySQL sunucusunu ve PHP'yi kuracak. Bunun yanında Perl'ü de ekleyebiliyor. Bunu XAMPP yazarak Google'da arayabilirsiniz veya ApacheFriends.org diyerek direkt bu URL'i açabilirsiniz. Bunun dışında MySQL sunucusunda işlem yapabilmek için Navicat isimli bir program var. Bunda navicat.com download Navicat for MySQL URL'inden veya Navicat for MySQL yazaraktan bulabilirsiniz. Burada Windows sürümünü indirebilirsiniz. İndirdikten sonra kurulum yaptığınız zaman bu şekilde bir program karşınıza geliyor. Kodlarımızı yazabilmek için de ücretsiz olarak gelişmiş bir editör olan NetBeans'i kullanıyoruz. NetBeans editörünü yine NetBeans Downloads üzerinden indirebilirsiniz. Buradan NetBeans sitesine girip download linkine tıkladığınız zaman en son sürümünü ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Evet, download diyoruz ve burada bakın sağda all yazan var ya da PHP olan var. Benim tavsiyem en sağdaki sürümünü tıklayarak en sağdaki download linkinden indirmeniz. Bu programları kurduğunuz zaman PHP üzerinde kolaylıkla çalışmaya başlayabilirsiniz.